Ne gülüyorsun la, dellendin mi?
Ya sorma ya. Yarın ben İstanbul'a gideceğim. Otobüs firmasındaki enayiyi kandırdım.
Nasıl kandırdın onu la?
Ya ben gidiş dönüş bileti aldım. Ama ben geri dönmeyeceğim ki.
Geçen gün de ben de bir enayi kandırdım.
Ulan sen nasıl kandırdın?
Ha bizim aşağıda 35 katlı bir işhane yapılıyor ya.
He biliyorum.
Oradan geçeydim. Durdum orada. Başladım katları saymaya. Geldi öyle yarı yaşlı bir uşak. Dedi bana emice niye yapıyorsun abi ya? Dedi bu uşağım abi planın katlarını sayayım. Demez mi bana yılla sen kime sordun?
Ha sana değil. Bir de izin alacaksın onda yani.
He. Dedim ha birine sormam mı lazım idi?
İyi demişsin o.
Gelmemiz var. Para, para. Kaç kat saydın dedi. Dedim 12 kat saydım. Kat başı dedi 1 milyondan 12 milyon alayım.
Senden isteği, para isteği.
He. Verdim 12 milyon yaladı mı? Aslında ben 35 katı da saymışım da.
<laughs> O da kendisine uyanık sana. <laughs> Enayi.
Herhalde. Sorarım öğrenirim. Kimin uşağı biliyor musun?
Kimin uşağı?
O bizim Gargaris İdris var ya.
He? Almanya'da olan uşağı.
He o peyik uşağı.
O muydu?
Meğer o. Attı mı öyle bir kazık öyle de gitti.
Helal olsun sana ya, helal olsun. Zaten uyanık adamsın ya, ben seni tanıyorum.
Herhalde yani.
Efendim çocuğunu iyi ve kaliteli okulda okutmayı kim istemez ki? İyi ve kaliteli eğitim çocuklarımız için şarttır. Ama benim hemşerim Trakyalı Hüsmen Ağa'nın eğitim anlayışı nasıl ben de merak ediyorum. <laughs>
Ne oldu be Hüsmen Aga, ne düşünüyorsun?
Ne olsun be ya? Bizim kızancağızı okula yazdırdım.
Ne var bunda?
Nasıl ne var? Yarın da aldıracağım.
Okutmayacaksın kızancağızı.
Yok ya, okutmayacağım.
Delirdin mi sen? Ne diye okutmayasın?
Ya okul bize kazık atar ya.
Ne kazıklaması be ya?
Ya okulun önünde yazsa birinci sınıf. Birinci sınıf demek kalite demek değil mi? Nasıl kalitedir? Sıra yok. Sıralar kırık. Masalar kırık. Odun kömürü yok. Bu nasıl birinci sınıftır? Hep kazıklarlar, hep kazıklarlar.
Efendim hayatımız boyunca üzüntülü ve sevinçli haberler almışıktır. Yine daha üzüntülü haberleri Allah gecinden versin. Bakalım yeni lokanta açan Hüsmen ve Osman için hangi haber daha sevindirici olmuştur? İzliyoruz.
Hayırlı işler.
Sağ olasın.
Ben şu az ileride açılan yeni fabrikanın müdürüyüm. Geçen gün buradan genel müdürümüz yemek yemiş, çok beğenmiş. 400 kişilik personelimiz var. Bu kadar kişiye yemek yapabilir misiniz?
Tabii be ya. Ya bak biz bu yörenin en iyi aşçılarıyız be ya.
Güzel. Bugün bu konuyu toplantıda görüşeceğim. Eğer kabul edilirse telefon açarım. Edilmezse telgrafla bildiririm.
Peki ne zaman belli olur?
Yarın. İyi günler.
Çal bir. Çal bir. Çal bir telefon çal. Bir telgrafımız var. Müjde ismi müjde. Fabrika müdürü de değil. Annendendir telgraf. Baban ölmüş müjde.
Efendim, her insanın cildi ve yapısı başka başkadır. Kuru ciltli olanlar vardır, yağlı ciltli olanlar vardır. Şimdi bizim Temel'in bu konuya yaklaşımını hep beraber izleyelim.
Temel ne diyorsun burada?
Anacığım görmeyeyim misin? Saçımı yıkayacağım da. Şuna bak kirli saçla mı gireyim?
İyi de evladım saçını ıslatmadan bir şampuanlayacaksın.
Ya anacığım şampuanınızı ne ezey? Kuru saçlar içindir de.
Anlamam ben o işlerden ha. Ne yaparsan yap. Sınava gir kazan da memur ol.
Ya tamam ana tamam ana sen merak etme sınavı kazanacağım da.
Efendim, bu avcılar biraz palavracı olur. Ben de bu işe biraz meraklıyım. Bu avcı hikayeleri her yerde aynı galiba. Ne hikmetse avcı tam ayıyı vuracakken adamın silahı bir türlü çalışmaz. <laughs> Ve o halde bile avcı ayıdan kurtulmasını başarır. Ya bizim avcılar çok cesur, çok maharetli ya da bütün salak ayılar bunları buluyor kardeşim. <laughs>
Osman Bey ya, sen geçen gün ava çıkmışsın.
Ya sorma be sorma.
Ne oldu ki? Neye sormayın?
Ya girdim ormana. Karşıma koskocaman bir ayı çıkmaz mı be ya? Neyse tüfeği doğrulttum. Tüfeği çektim tetiğini. Tüfek ateş almadı be ya. Ben önde, ayı arkada.
Desene aynı Amerikan filmlerinde kovalamaca sahneleri gibi be ya.
Abi ben kaçarım.
Ayı koşturur arkamdan. Geldi geldi tam ensemde hissederim nefesini. Pençelerini tam atacak bana. Ayının ayağı bir kaydı. Aman ben başladım gene kaçmaya. Arayı açtım. Geldi geldi gene yakalayacak. Pençelerini uzattı, nefesimdi hissederim burada. Ama bir daha kaydı ayı be ya. Ya geldi gene ben açtım arayı. Gene koşturdu ayı. Bırakmaz peşimi. Geldi pençesini tam yakalayacak. Gene kaydı bizim ayı be ya.
Abi Osman, senin yerinde olaydım altıma ederdim be ya.
Bir adamcağızım. Ayı neye basıp kayı kayı da düşüyor zannediyorsun ki? Ha?
Efendim hepimizin parasız günleri mutlaka olmuştur. Kimimiz inşaatlarda, kimimiz fırınlarda, kimimiz boyacılık yapmıştır, kimisi simit satmıştır. Doğrudur, bu bir gerçektir. Hatta şu anda ünlü sanatçı dostlarımızın birçoğu bu işlerde hep çalışmıştır. Örnekte benim, çünkü ben de fırıncılık yaptım, inşaatlarda çalıştım, Allah küçükken çobanlık yaptım. Yani bazı zorlukları yaşamadan hayatın kıymetini anlamak da zor olur diye düşünüyorum. Her ne olursa olsun helal ile ekmeğini kazanmaya çalışan insanların meslekleriyle dalga geçilmez. Hele bu kişi kıvrak zekalı, Trakyalı bir hemşerim olursa izleyelim.
Ama yıkınlar be. Ya bulaşıkçı araymışsınız be.
Arıyoruz aramasına da. Sen kaç tane yabancı dil biliyorsun be ya?
14 tane bilirim be.
Ne? Sen benimle dalga mı geçiyorsun be?
Ya ama önce sen başlattın be ya.
Sınavlarda soruları yazı tura atarak cevaplayan birçok insan duydum. Ama soruların sağlamasını yazı turayla çözen ilk defa duyayım. Fıkralarla Türkiye duyurmayanları duyurmaya devam edeyim.
Ula, sabahtan beri havuk masamdan seni izliyorum. Bütün soruları yazı dura atarak yaptım. Herkes kağıdını kendi verdi. Sen hala bitiremedin mi?
Ben bitirmesine bitiririm çoktan.
Peki o zaman niye gene yazı dura atıyorsun?
Ben şimdi cevapları kontrol ediyorum da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.